Sevgili arkadaşlar, kısa zamanda bağlama çalma derslerimizin altısındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kara Basma İz Olur türküsünü çalışacağız. Gördüğünüz üzere parçamız oynak, yani biraz ritmik ve notasal yazımı sadece şu şekilde. Sadece 5 ölçüden ibaret ama 5 ölçü olduğuna aldanmayın. Türkümüz bir o kadar da zor. Özellikle kısa bağlama açısından. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Yine donanımdayız. Bakıyoruz sol anahtarı, artık onu biliyoruz. Si bemol 2 nedir? Si bemol 2 olarak kullanıyoruz bağlamada ve türkümüzün ritmi nedir? 2 4. Hemen kısa bir not belirteyim. Bazı metotlarda Kara Basma İz Olur türküsünü çalarken si notasına koma koymayabilir. Biz koyduk. Koyulmazsa eğer ne yapıyoruz? Si notasını natürel olan yerden çalıyoruz. Yani orta tel 6. perde 3. parmak. Biz ne yaptık? Si bemol 2'yi koyduk. Biliyorsunuz türkümüz bizim türkümüz. Bizim türkümüzde de si bemol 2 koması olmazsa olmazlarımızdan diyoruz efendim. Şimdi hemen birinci ölçümüze geçiyoruz. Birinci ölçümümüzde ilk notamız nedir? Dördüncü aralıkta mi. Süresi 1 saniye. Yani dörtlük nota tezene vuruşu üstten. Parmak numarası birinci parmak. İkinci tartımıza geçtiğimiz zaman birinci ölçüde nedir? İki tane nota var birbirine bağlanmış. Yani 1 saniyede 2 yarım nota üst alt ve parmak numarası 0. Hemen birinci ölçümüzü solfejliyorum. Mi, re, re, mi, re, re. Evet, hemen geçtim ikinci ölçümüze. İkinci ölçümüzde yine aynı şekilde mi var. Dörtlük mi notası, tezene vuruşu üstten ve parmak numarası birinci parmak. Buraya geldiğimiz zaman iki tane nota birbirine bağlanmış ve birinci notamız re, diğer notamız ise sol. Ama hangi sol? İnce sol. Nedir? Portede notalar yukarıya doğru gittikçe inceliyordu. Bizim kısa bağlamada iki tane notamız vardı. İki tane sol notamız vardı. Bunlardan orta tel boş olan kalın ve portede ikinci çizgi üzerine yazılan. Bir de alt tel 7. perde 4. parmakla bastığımız ve portede porte üstü ya da portede 5. aralığa yazılan sol notası. Şimdi biz burada re'yi 0. parmakla, solü ise 4. parmakla kullanacağız. Hemen ne yapıyorum? Solfejini yapıyorum. Mi, re, sol, mi, re, sol, mi, re, sol. Birleştiriyorum. Mi, re, re, mi, re, sol. Bu şekilde. Şimdi geçtik üçüncü ölçümüze. Üçüncü ölçümüzde gördüğünüz üzere re notası ve do notası birbirine bağlanmış. Bir saniyede iki tane yarım nota, yani sekizlik nota üst alt ve burada gördüğünüz üzere do'ya tezene vuruşu nereden geliyor? Alttan geliyor. Alttan geldiği için do'yu biz ne yapıyoruz? Orta tel 7. perde 4. parmaktan kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere kısa ve uzun bağlamada üst tele alttan tezene vuruşu biz yapmıyoruz. Ve gördüğünüz üzere kalıp olarak do notasına tezene vuruşu alttan geldiği için hemen ne yapıyoruz? Diğer bir alternatif olan orta teldeki do'yu kullanıyoruz. Buraya aman dikkat edin. Çok önemli. Şimdi son notamız nedir? Si. O da dörtlük nota. Re, do, si. Re, do, si. Üçünü solfejliyorum. Mi, re, re, mi, re, sol, re, do, si. Şimdi dördüncü ölçümüze geçtik. Dördüncü ölçümüzde nedir? 4 tane nota var. Yani her saniyede iki iş yapıyoruz. Üst, alt, üst, alt. Buradaki do'larımız gördüğünüz üzere üstten geldiği için ne yapıyoruz? Beşinci parmağımızla üst teldeki do'yu kullanıyoruz. Re'ler, re zaten 0, mi de birinci parmak. Do, re, do, mi. Ve son ölçümüze geliyoruz arkadaşlar. Son ölçümüz üçüncü ölçümüzün aynısı, yani re, do, si. Burada da üçüncü ölçüdeki kurallarımızın hepsi geçerli. Gördüğünüz üzere do yine alttan geliyor. Ne olacak? Tezene vuruşu alttan geldiği için biz orta tel 7. perde 4. parmaktaki do'muzu kullanacağız. Ve röpriz var. Röprizden sonra tekrar başa dönüp ikinci çalımımızı yapıyoruz. Şimdi solfejliyorum efendim. Mi, re, re, mi, re, sol, re, do, si. Do, re, do, mi, re, do, si. Mi, re, re, mi, re, sol, re, do, si. Do, re, do, mi, re, do, si. Mi, re, re, mi, re, sol, re, do, si. Do, re, do, mi, re, do, si. Mi, re, re, mi, re, sol, re, do, si. Do, re, do, mi, re, do, si. Bundan sonra söz bölümünde aynı bu şekilde çaldığımız gibi söyleyip türkümüzü bitiriyoruz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle Kara Basma İz Olur türküsünü çözdük. Burada tezene vuruşlarına göre do'nun kullanımı çok önemli. Derslerimizin devamı gelecektir. Videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza takip olup bildirimleri açmayı unutmayınız efendim.